Selamlar. Bugün YouTuber'ların nasıl vergi verdikleri hakkında konuşacağız. Bu konuya geçmeden önce kimler vergi mükellefi kısaca bahsetmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti artık YouTube'da içerik üreticilerin bir meslek sahibi olarak düşünüyor. Bu yüzden de vergilendirme dilimine sokmak istiyor. Tabii çok büyük şirketler, çok büyük prodüksiyonlar, YouTube kanalları vergilerini tabii ki haliyle veriyorlar. Ama bunun anlamı demek değil ki sadece büyük kanallar vergilerini verecek, küçük kanallar hiç vergi vermeyecek anlamına gelmiyor. Şöyle bahsedebiliriz kimler vergi mükellefi. Bir kere yaş sınırı yok. Yani ister on yaşında olun, ister beş yaşında, ister on sekiz yaşında hiç fark etmiyor. YouTube'dan bir kuruş dahi kazanmışsanız eğer bir kere vergi mükellefi olmuş oluyorsunuz. Hayırlısı olsun diyelim. Belki kanalınız ufaktır, şu an çok fazla önemsemiyorsunuz ama bir kere Türkiye Cumhuriyeti'nin altyapı olarak bunu takip etme imkanı var. Gerek banka hesaplarınızdan olsun, gerek AdSense hesabınızdan olsun hiçbir şekilde bundan kaçış yolunuz yok. Bu hemen videodan para kazandınız kafanıza basacaklar, hemen vergi isteyecekler anlamına gelmiyor. Bu bugün de olabilir, yarın da olabilir, sonraki yıllar da olabilir, hiç olmayabilir. Ama bir kere altyapı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin buna hazır olduğunu ve diledikleri vakitte sizden vergi kopartabileceklerini, vermediğiniz vergilerini cezalandırabileceğini unutmayın. Cezası ne kadar bu işin? Beyannamesi yapılmayan her ay için bin altı yüz lira gibi bir ceza işlem uygulanıyor. Yani ceza işlemi uygulayabilirler. Aklınızda bundan kaçış yolu varsa bir kere unutun. Yani geriye dönük ben kafam rahat olacağım ama vergi de vermeyeceğim diyorsanız bir kere bu düşünceyi kafanızdan tamamen silin. Türkiye Cumhuriyeti sizi şahıs şirketi olarak, şirket olarak tanımak istiyor. Bu adamın ben diyor kaydını tutmak istiyorum. Ne kazanmış, ne vergi vermiş, ben diyor bunun kaydını rahat tutmak istiyorum. Bu yüzden de sizin şahıs şirketi açmanız gerekiyor. Şirketiniz basit usul olmuyor. Aynı şekilde AdSense hesabınızda biriktirdiniz, biriktirdiniz, ne zaman ki şahıs şirketi açmaya karar verdiniz, o zaman ben bunun vergisini veririm şeklinde de olmuyor. AdSense yani YouTube'un para hizmetlerini yöneten kısmı sizin daha bakiyenizi güncellediğinizde yüzde on beşlik bir kesinti yapıyor. Bundan da Türkiye Cumhuriyeti'ni haberdar ediyor. Yani siz ister paranızı çekin ister çekmeyin, bu paranın, bu kazancın takibi rahat bir şekilde yapılabiliyor. Şahıs şirketi açmanız gerekiyor. Şahıs şirketi de aslında problemin başladığı nokta. Şimdi şahıs şirketi açtığınız zaman her ay bir beyanname yapacaksınız. Beyannamenin bedeli de elli sekiz lira. Yani her ay elli sekiz lira boş da olsa, hiçbir kazancınız da olmasa boş beyannameyi elli sekiz lira bir kere parayı yatıracaksınız.
on iki ile çarptığınız zaman bu altı yüz doksan altı lira ediyor. Yani yedi yüz lira diyeceğiz. En böyle uygun muhasebeciyle çalışsanız yüz yüz elli lira bir masrafı olacak size aylık. yüz elli lirayı da on iki ile çarptığınız zaman bin sekiz yüz lira gibi para ediyor. Senelik vergileriniz olacak. İşte şirket açtığınız masraflarınız olacak filan derken yani sizin kardeşim senelik bazda düşündüğünüz zaman bu şirketi ayakta tutabilmek için, yani sadece ayakta tutabilmek için üç dört bin liralık bir masraf yapmanız gerekiyor ki bu şirket kendini ayakta tutabilsin. Bunlar sizin sarf giderleriniz. Yani Türkiye Cumhuriyeti diyor, diyor ki sizin ne kadar kazandığınız hiç önemli değil. Bir kuruşu dahi vergisini vermek için sizin bu şirketi açmanız gerekiyor. E, ne olacak bu sefer? Benim şirketim senede dört bin lira kazanmıyor. Yani kanalım senede dört bin lira kazanmıyor. O zaman yapmanız gereken tek şey kalıyor. Benim de artık kanalımda yaptığım gibi para kazanma sekmesini orada kapatmak. Kanalı yeterli izlenmeye sahip olmayan arkadaşlar, yeterli izlenmenin şeyi de üç bin lirayı dört bin lirayı amorti edecek kadar bir kanalınızın para kazanması lazım ki bu kanal için siz bir şahıs şirketi açabilirsiniz. İleride bir gün bu vergilendirme sisteminde bir değişiklik olur. YouTuber'lara bir ayrıcalık tanınır veya bir hak tanınır. Bu değişir. Ama günümüz şartlarında bu kurala bizim biat etmemiz gerekiyor, uymamız gerekiyor. Kendimden de geçtim, benden daha büyük kanallar da bu dengeyi yakalamakta zorlanabilirler. Onlar için daha da zor bir durum ama siz siz olun, ufak paralar için büyük riskler almayın derim. Diyelim ki şahıs şirketi açtınız, ondan sonra ver-, verginizi nasıl veriyorsunuz? Bir kere her işletme gibi, her kuruluş gibi net karınızın vergisini veriyorsunuz. Yani siz bir videoyu hazırladınız, buradan reklam geliri elde ettiniz yirmi lira ama o videoyu çekene kadar on beş liralık bir masraf ettiniz. yirmiden on beş çıkartırsanız beş lira net kar etmişsiniz. Bu beş liranın vergisini veriyorsunuz. Genç girişimci arkadaşlar da yirmi dokuz yaşına kadar da vergiden mükellef oluyorlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu aslında çok fazla uzun da tutmak istemedim. Sürçülisan ettiysem ve vaktinizi boş yere çaldıysam özür diliyorum. Sadece bu konuya açıklık getirip genç arkadaşlarımızı veya bu işte yürümek isteyen arkadaşları birazcık bilinçlendirmek istedim. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz de bu videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın.